Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adı kanala hoş geldiniz. Ensar Demir Anonim Şirketi'nin bilgisayarıyla sizlerle birlikteyiz. Sabahleyin yayınımızda mikrofondan dolayı bazı ses hataları oldu. Anlık video yapıp sonradan gizledim videoyu arkadaşlar. Tekrardan açmadım ses sorunu olduğundan dolayı. Ee, arkadaşlarımız rahatsız olmasın diye. Şu anda detaylı bir e, bilgisayar yapalım. Şu anda bugünün kapanışına bir milyon dört yüz yetmiş altı bin beş yüz sekiz arkadaşlar. iki bin yetmiş altı emir adediyle yirmi kırk sekiz tavan kademesinden kapanış yaptı. Gün içi e, tavanı bozup arkadaşlar tekrardan tavana kitleme durumu oldu. Hatta eksileri de bir ara gördük. E, toplam tahtada bir milyon sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz seksen dokuz emir e, adedi. E, baktığımızda arkadaşlar yirmi kırk altı kademesi seviyesinde de bir ortalama rakam karşımıza çıkıyor. Totalde baktığımızda toplam tahtada bir milyon sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz seksen dokuz, toplam yirmi kırk sekiz tavan kademesinde ise bir milyon dört yüz yetmiş altı bin beş yüz sekiz lot adedi var. Son kapanış derinliğinde A bir Kapital'in aldığı Deniz Yatırım'dan gözüküyor. Alanlar Bank of America şeklinde karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Ee, ilk işlem gördüğü tarihten bu yana baktığımız zaman ise sevgili arkadaşlar bir tane daha geriye alalım. Listele diyelim. Evet, yirmi iki yirmi beş arasında alanlarda yatırım finansman beş yüz doksan beş bin lot, Yapı Kredi beş yüz seksen bin, e, e, Deniz dört yüz altmış iki bin, Ak üç yüz on altı bin, İş yüz kırk altı bin, Meksa yüz otuz bir bin, Şeker yüz dokuz bin, Gedik seksen üç bin, A bir Kapital yetmiş dört bin, Bank of America altmış dokuz bin lot aldığı gözüküyor. Satanda Ziraat Vakıf Garanti, Oya Kalk, İ N G, Ahlatçı, Q N B Finans Bank şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Totalde baktığımızda iki buçuk milyon lota arkadaşlar yatırımcıların belli bir oranda sattığı karşımıza çıkıyor. Totalde üç milyon lot civarında yuvarlarsak arkadaşlar e, total satımı e, ortalama yüzde kırk üzerinde bir lot el değişiminde total olarak gör-, görebiliyoruz. Artık e, böyle yüzde kırk üzerinde olduğunda genelde bu tavan bozma seviyeleri olarak algılanabiliyor. Ancak dediğimiz gibi burada e, bu tahtayla alakalı başarıya gitmesini isteyen e, tahtacı veya ilerleyen zamanlarda oluşabilecek balinaların e, başarıya gitmesini istediklerinden dolayı e, tavan serileri görebiliyoruz. E, gün içer, içerisinde arkadaşlar e, birinci günden sonra tavanı bozup tekrardan tavana kitleme durumları oldu arkadaşlar. E, bu seviyede de bazı yatırımcıların paniklediğine şahit olduk. Ancak dediğimiz gibi burada sabırlı olanlar belli bir oranda e, başarıya ulaştı. Zaten lot sayısı da azdı. Ancak bu e, sa-, e, süreden sonra arkadaşlar lot sayısının az olması ve alıcı bulabilirse tabii yoluna devam edecektir. Ancak dediğim gibi buradan sonra e, belli bir oranda lotlar el değiştirdiğinden dolayı e, bu tahtanın artık oluşan tahtası veya balinası tarafından e, veya balinalar tarafından nasıl yukarı yönlü gidilecek e, durumu varsa, yani onlar isterse yoluna devam edebilme ihtimali vardır. E, bunu da ekstra belirtelim. E, bundan sonra dediğim gibi çok ciddi bir tahminde bulunamıyoruz biz de. Çünkü tavan bozup tekrar tavana kitleme durumu var. Elbet bir gün e, tavanı bozup e, tekrardan bekler, beklenti tavan olması ama e, tekrardan tavan olmama durumu da olabilir. Bu yüzden e, dikkatli olmakta e, belli bir oranda da karın e, her zaman cebe yakıştığını da unutmamak lazım.
Bugünkü lotun arkadaşlar çoğunluğunu yatırım finansman aldı. Bakın bugün tarihine getirdim. Ardından Ak, İş, Şeker, Halk, Bank of America şeklinde gözüküyor. Satanda ise Ziraat, Vakıf Garanti, Meksa şeklinde ve Investas şeklinde karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Böyle bir tablo var. Bakalım buradan sonrası dediğim gibi arkadaşlar bizim tahminimizin dışına da çıkıyor. Ee, pazartesiden itibaren. Çünkü salı çarşambada yeni bir halka arzın talep toplaması olacak. Ancak şu anda pozitiflik hala şu açıdan var. E, lot sayısının az olması pozitifliği tetikleyen unsurlar arasında bulunabiliyor. Yani genelde bazı tahtacı ve balinalar evet, lotu az olan tahtaları rahat bir şekilde sürüp para kazanacaklarından dolayı bu tahtalara e, ilerleyen zamanlarda da bakabilme ihtimalleri oluyor. E, dediğimiz gibi arkadaşlar, ama şunu da unutmamak lazım. Her zaman tekrar edelim. Karın cebe yakıştığını belli bir oranda unutmamak lazım. Ha, şunu da ekleyeyim. Buradan sonra arkadaşlar kimse ne geriye gelecek veya ciddi boyutta ne de ileriye gidecek tahmininde e, bulunamaz. Çünkü e, tavanı bozup e, eksilerden tavana bir anda vurup ve tavanda bir buçuk milyon lot civarında bir e, beklenti oluşuyor. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyeceğiz. Hepinize şimdiden bol bol kazançlar, hayırlı seanslar diliyorum.